Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Outlast oyunlarına da konu olan M K Ultra deneylerinin birinden bahsedeceğim. Tabi önceden belirteyim, bu olay resmi olarak M K Ultra ile ilişkilendirilmedi. Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz elli bir yılında Fransa'nın Point Saint Esprit kasabasında toplu bir zehirlenme yaşandı. Toplamda iki yüz elliden fazla kişi zehirlendi. Bu zehirlenme sonucunda elli kişi akıl sağlığını yitirdi ve hastaneye kapatıldı. Ayrıca yedi kişi de hayatını kaybetti. İlk başta bir gıda zehirlenmesi durumu olduğu tahmin edildi. Hastaneye kaldırılan kişilere yapılan testler sonucunda ergot zehirlenmesi yaşandığı tespit edildi. Ergot zehirlenmesi nedir bilmeyenler için kısaca anlatayım. Çavdar ürünlerinde mayalanma sırasında ortaya çıkan mantarın hayvanları veya insanları zehirlemesi durumudur. Yani kasabayı zehirleyen şey ekmekti. Tabi bu durum basit bir zehirlenmeden ibaret değildi. Fransa hükümeti fırınlara tedarik edilecek unları kendi sağlıyordu. Bu yüzden ülkenin her yerindeki fırına aynı un tedarik ediliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Fransa kendini toparlayabilmek için birçok alanda değişikliğe gitti. Bunlardan birisi de un tedarikiydi. Fransa hükümeti bazı fırınların kendi ununu tedarik etmesine olanak sağladı. Bu olanak sağlandıktan sonra Point Saint Esprit çevresindeki bazı kasabalarda gıda zehirlenmesi rapor edildi. Bu zehirlenme olaylarının bir kısmı unu sağlayan değirmenden sorumluydu. Bir kısmı da fırıncılardan sorumluydu. Diğer kasabalarda görülen semptomlar Point Saint kasabasında görülenlere göre daha hafif semptomlardı. Laval Saint ve Isrek kasabalarında yirmiden fazla kişide döküntü, ishal, kusma ve baş ağrısı rapor edildi. Gudark ve Lamot kasabalarında da birden fazla ailenin hasta olduğu rapor edildi. Konax kasabasında yapılan ekmeğin şiddetli ishale sebep olduğu söylentisi yayıldı. Kasabanın fırıncısı unun kalitesinin düşük olduğunu söyledi. Saint Genlis kasabasının başkanı fırından bir ekmek satın aldı ve içinde gri solucanların olduğunu fark etti. Bu yüzden kasabaya gelen unları geri gönderdi ve o unun kullanılmasını yasakladı. Hemen herkes bu unun kalitesinden şikayetçi oldu. Bu yüzden un stokları kontrol edilmeye başlandı. Tabi Point Saint kasabası için çok geç kalınmıştı. on altı Ağustos bin dokuz yüz elli bir tarihinde Point Saint Esprit kasabasındaki sağlık ocağına diğer kasabalardakine benzer semptomlara sahip hastalar gelmeye başladı. Kasabada iki yüz elliden fazla hasta vardı. Ancak yalnızca iki doktor vardı. Bu yüzden herkese yetişemediler. Bu semptomlara sahip olan kişilerin bir kısmı tedavi göremeyince semptomlar daha da kötüleşti. Semptomlar şiddetli ağrılara dönüştü. Günler geçmeye devam etti ve hastalar iyice kötü duruma gelmeye başladı. İlk hastaların gelmeye başladığı on altı Ağustos tarihinden yaklaşık bir hafta sonra yirmi dört Ağustos gecesi şiddetli ağrısı olan hastalar halüsinasyon görmeye başladı ve akıl sağlığını yitirdi. Bir adam kendisinin uçak olduğunu zannederek ikinci kattan atladı ve öldü. Kasabanın yakınlarında oturan bir ailenin on bir yaşındaki çocuğu annesini boğazlayarak öldürdü. yirmi dört Ağustos gecesi kasabanın doktorları tarafından kıyamet gecesi olarak adlandırıldı. Kasabanın doktorları bu zehirlenmenin kaynağının ekmek olduğunu fark etti ve ufak bir deney yaptı.
Bir ailenin yarısına kasabanın fırınından ekmek verdi. Diğer yarısına da başka bir fırının ekmeğini verdi. Kasabanın kendi ekmeğini yiyenler hastalandı. Böylece sorunun kaynağından kesin olarak emin oldular. Sorunun kaynağı ekmekti. Doktorlar durumu polise bildirdi. Polis soruşturma başlattı ve fırının sahibi Roach gözaltına alındı. Roach ve çırağının verdiği ifadeler birbirini tutmadı. Bu sayede polis ekmeğe bir şey karıştırıldığını anladı. Olay yargıya taşındı ve olayı çözmesi için vakaya dedektif atandı. Dedektif ekmekleri araştırmaya başladı. Ekmek dört ana maddeden yapılıyordu. Un, maya, su, tuz. Su belediyenin kuyularından geliyordu. Diğer malzemeler de teste sokuldu ancak hiçbir toksin madde bulunamadı. Tabii ki un hariç. Fırına sağlanan un iki değirmenin unlarının karışımından sağlanıyordu. Unların sağlanmasında görevli iki isim tutuklandı. Tabii çevre kasabalarda dahil birçok kasabanın fırıncısı tutuklandı. bin dokuz yüz elli birde olayla ilgili bilimsel bir makale yayınlandı. İçeriğinden kısaca bahsedeyim. Ergot mantarı yüzünden bozulan ekmek insanların fiziksel ve zihinsel sağlığını bozuyordu. Ayrıca ekmeği yiyen hayvanlar da telef oluyordu. Bu ekmeğin yapıldığı unun içindeki ergot mantarı L S D uyuşturucunun yapımında kullanılan maddelerden biriydi. Dava böylece kapanmış oldu. Ancak tahmin edebileceğiniz üzere bu olayın daha derin bir boyutu var. O zamanlar L S D gibi bir ilacı üretebilecek bilgisi olan ilaç fabrikası bulmak neredeyse imkansızdı. Bu ilacı üretebilen bir firma kasabanın yaklaşık yüz kilometre uzağındaydı. Ve bu firmayla C I A'nin bir alışverişi olduğu sonradan ortaya çıktı. C I A bu firmayla M K Ultra deneyleri için anlaşıp ilaç tedarik ediyordu. Tabi bu anlaşmanın bahsettiğimiz olayla herhangi bir ilişkisi bulunamadığı için C I A bu konuyla alakasız kabul edildi. Hikayemiz burada son buldu. Tüm sosyal medya linklerim açıklama kısmında. Ayrıca beni desteklemek isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Tabi unutmadan Outlast ile ilgili içerikler üreten iki kanal önerisinde bulunmak istiyorum. iEmir YouTube tarafında kaliteli içerikler üretiyor. Ravin Twitch yayınlarında speedrun yapıyor ve geçtiğimiz günlerde rekorunu yenileyerek dünyada üçüncü sıraya yükseldi. İkisini de takip etmenizi öneririm.